Pakistan'dan Türkiye Cumhuriyeti bizi uçakla alıp geldi.
1980 yılında Rus saldırısından kaçtılar. Sınırın sıfır noktasında yeni bir yaşam kurdular. 3000 Özbek Türk'ü artık Urfalı oldu.
Yaşap gidiyoruz bugüne kadar. Allah'a hamd edip Türkiye Cumhuriyeti'nin devletine devamlı her bir namazın arkasında her bir zaman dua ediyoruz.
1940 yılıydı. Rusya Özbekistan'a saldırdı. Semerkant ve Buharalı Özbekistan Türkleri Afganistan'a göç etti. Ancak Rusya Özbek Türklerini Afganistan'da da rahat bırakmadı. Türkiye kapılarını açtı. Özbek Türkleri Şanlıurfa'ya yerleşti. Sınırın sıfır noktasında Ceylanpınar'da Özbek Mahallesi kuruldu.
Mutluyum.
Urfa yemeklerine alışabildin mi?
Tabii. Urfa'nın kebabı, ciğeri.
Özbek Mahallesi'nde şu an 3000 kişi yaşıyor. Kimi esnaf, kimi çiftçi, bazısı ise korucu. Çocukların tek derdi ise okuyup başarılı olmak.
Özel harekat.
Özel harekat. Neden özel harekat olmak istiyorsun?
Vatanıma bekçilik yapıyorum.
Kaça gidiyorsun?
4.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Sen de mi polis? Neden?
Vatanı korumak için.
Özbek Türklerinin Barış Pınarı Harekatı'na desteği tam.
Özbek hacıları Çanakkale Savaşı zamanında hacca giderken hac yolculuğunu yarıda bırakarak Çanakkale'de savaştı ve orada şehit düştüler. Ve aradan yaklaşık bir 100 sene geçti. O ecdadın torunları olarak bizler de şu an köyümüzden gençler Resulayn'da, Tel Abyad'da, diğer farklı bölgelerde mücadele veriyor. Şu anda oralarda operasyonda bizim askerlerimiz aktif bir şekilde operasyona katılmış durumda.
Ana vatanları Özbekistan olsa da onlar artık Urfalı. Sınırın sıfır noktasındaki hayat mücadeleleri sürüyor.
Hepimiz bir gemideyiz. Bu gemi bir gün batsa hepimiz batacağız. Çünkü neden? Bu memleket hepimize lazım.